Rifat Serdaroğlu, aklınızı kaybetmişsiniz. Eski adıyla Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi, yeni adıyla Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi yirmi sekiz Şubat davası yargılamasının temyiz incelemesini tamamladı. seksen yaşın üstündeki emekli generaller cezaevine girecekler. Yargıtay olay tarihinde yürürlükte bulunan yedi yüz altmış beş sayılı Türk Ceza Kanunu yüz kırk yedinci maddesindeki Türkiye Cumhuriyeti İcra Heyeti vekillerini yani bakanlarını cebren, ıskat veya vazife görmekten cebren men etmek suçu bakımından müşterek fail olarak sorumlu tuttu ve mahkum etti. Verilen kararın elle tutulacak tek yanı yok. Bu karar FETÖ'yü aklıyor bir. Zaman aşımı kuralını ihlal ediyor iki. Yasalar geriye doğru işletilmez kuralını çiğniyor üç. Anayasal bir kuruluş olan Milli Güvenlik Kurulu kararını uygulayan görevlilere böyle saçma bir suç isnat edilmesi akıl alacak bir şey değildir. A K P iktidarı ve resmi sivil elemanları da aynı kurallarla yargılanacaklardır. Bakalım o zaman nasıl feryat edecekler? yirmi sekiz Şubat Milli Güvenlik Kurulu kararları Başbakan Erbakan'a, yardımcısı Çiller'e, İçişleri Bakanı Akşener'e zorla mı imza atılmış? Kim zorlamış, nasıl zorlamış? Eğer bir zorlama varsa niçin durumu kamuoyuyla paylaşıp istifa etmemişler? yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi Milli Güvenlik Kurulu toplantısından on beş gün sonra, yani on üç Mart bin dokuz yüz doksan yedi günü Erbakan başkanlığında toplanan Bakanlar Kurulu'nda tüm bakanlar yirmi sekiz Şubat kararlarını imzaladılar. Askerler Bakanlar Kurulu toplantısına girip Başbakan'a ve bakanlara M G K kararlarını zorla imzalatmışlar. Dönemin İçişleri Bakanı Meral Akşener, yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi M G K kararlarından tam bir ay sonra tüm valiliklere bir genelge, çok yönlü tehdit olan irticanın bertaraf edilmesi için gönderdi. Bu genelgeyi Akşener zorla mı gönderdi? Askerler baskı mı uyguladı? Meral Akşener o zaman neden konuşmadı? En azından bana kim baskı yapabilir ki? Bu yapılan zevzekliktir diyemedi mi? Eğer bir tehdit baskı varsa nasıl yirmi sekiz Şubat'tan sonra tam dört ay iktidarda kaldılar ve otuz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi günü istifa ettiler? Yoksa aman dört ay daha kalın diye baskı mı yapıldı? Ben bu on dört emekli askerin yerinde olsam üniformamı giyer, Anıtkabir'e gider, canımı Atatürk'e teslim ederdim. üç beş cemaat ve tarikat artığını sevindirmezdim. Bunları niye yazdım biliyor musunuz? Eğer bu emekli askerlerin yaptıkları müebbet hapsi gerektiren suçsa, FETÖ denen silahlı terör örgütünü Türk devletine yerleştirmek suç değil mi? Devletin kozmik odasını FETÖ, C I A militanlarına açmak suç değil mi? sekiz yüz otuz üç vatan evladının şehit edilmesine sebep olmak suç değil mi? Bu soruların yanıtlarını muhalefet liderlerinden duymak isterim.
Gelelim güncel ve en büyük suça. Suç, milli iradeyi, Türk milletinin iradesini ve seçimleri yok saymaktır. Bahçeli, bugünkü muhalifler başa gelirse millet ayağa kalkar ve bunlara iktidar verilmez. Erdoğan, avara kasnak gibi dolaşan muhaliflere iktidarı teslim edemeyiz. Ey Cumhur İttifakı, sizler aklınızı kaybetmişsiniz. Dinleyin bakın. Sizler iktidarı emanet olarak aldığınız Türk milletine ve sandığa devredeceksiniz. Muhalefet partilerine değil. Türk milleti serbest, açık, doğru olarak yapılacak bir seçimle kime isterse ona iktidar olmak görevini verecek. Sizin iktidarı teslim etme veya etmeme gibi bir hakkınız yok. Devretme göreviniz var. Hem de söke söke. Bu konuşmalarınız sizin Türk milletinin iradesini, demokrasiyi ve seçimleri tanımadığınız anlamına gelir ki bu da anayasayı ihlal suçu demektir. Rafa kaldırdığınızı söylediğiniz o anayasa var ya, kafanıza bir düşerse feleğinizi şaşarsınız. Sizi ne Sadat, ne Sedat, ne Çiller, ne de Derin Mehmet kurtarabilir. Not: Perşembe gününe kadar yazılara zorunlu olarak ara veriyoruz. Kurucular Kurulu ve Genel İdare Kurulu toplantılarımız var. Yaklaşan büyük kongreyi planlayacağız. Eh, bu arada Ankara ve çevresinde iki mahkemeye de ziyaret yaparız. Rifat Serdaroğlu.